Teknomarket tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Bizlere soru ve görüşleriniz varsa teknomarket et beyaz t v nokta com nokta t r adresine mail atabilirsiniz. Şimdi oyun bölümündeyiz. Talha'nın yanında yine bir konuğu var. Bir oyun severin mağduriyetini dinleyeceğiz bu sefer. Talha'cığım söz sende.
Merhaba oyun severler, yeni bir oyun bölümüyle yine karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi yine bir farklı içerik hazırladık sizler için. Yanımda bir oyuncu var ve sizin sesiniz olacak. Kendisinin canı oyunlardan oldukça fazla yanmış. Oynadığı oyun türü de free to play, yani oynanışı bedava ama oyun içerisinde seviye atlamak için para harcamanız gerekiyor. Siz de tahmin etmişsinizdir hangi oyunlardan bahsettiğimi. Ben hemen uzatmadan sorularıma geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşımız e, kimliğinin açıklanmasını istemedi. Kısaltarak bir isim kullanacağız ve kendisine soruları yönelteceğiz. Hoş geldin programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi ben ilk sorumu soruyorum. Bu oyun süreci nasıl başladı?
Bu oyun ilk arkadaş tavsiyesiyle başladı. Çok güzel oyun, muhteşem oyun. İlk başları zaten beleşti. Para vermiyorduk.
Evet.
Oynadık, oynadık, oynadık. Yalnız dediğiniz gibi işte oyunu seviye atlamak için acayip paralar harcadım. Ve öyle başladım.
Hemen buradan devam edelim. Bu oyunu oynarken ne kadar para harcadın?
dört bin, yani tam hesapladım, dört bin beş bin civarında para harcadım. O da bıraktığım halde yani.
Evet.
Bir sene falan oldu bırakalı.
Benim de az çok araştırmalarım var konu hakkında. Ee, bizzat benim arkadaşlarım da bazı durumlardan dolayı bu oyunu oynuyorlar. Yani daha fazla harcayanların olduğunu da biliyorum. Sen iyi ki sıyrılmışsın.
Kesinlikle.
Peki bu paraları harcarken ne kadar fazla süre harcadın oyununda?
Ben oyunu altı yıl oldu. altı yıl oynadım. Lisede başladım. O, oku- e, oyuna başladım. E, okulu bitiremedim. Sınavı kazanamadım. İşe giremedim.
Of, çok kötü. Ee, günde ne kadar oynuyordun oyunu?
sekiz saat yani okul vaktimi direkt e, oyuna harcıyordum.
Evet. Anladım. Peki Feya, zorlu bir süreç yaşamışsın. Okul hayatın etkilenmiş. Peki genel olarak yaşantın nasıl etkilendi?
E, sosyal hayatım zaten hiç yoktu. Direkt oyun arkadaşlarım vardı. Benim başka arkadaşım yoktu. Ve ailemle hiç vakit geçiremiyordum. Sürekli internet kafedeydim. İnternet kafeye param bitti halde şey yapıyordum. Veresiye yazdırıyordum param olmadığı için. Sonra oyun karakterleri yükseltiyordum ve onu satıyordum. Sırf internet kafeye para ödemek için.
Ya acayip şeyler yaşadım.
F A zorlu günleri geride bıraktığını düşünüyorum. Çünkü buraya gelmen büyük bir cesaret. Her ne kadar e, senin şahsiyetini saklasak da cidden büyük bir cesaret olduğunu ben düşünüyorum. Peki bu oyunu oynamayı nasıl bıraktın? Bu atmosferden nasıl kurtuldun?
Ee, şimdi okul yaşantım bitti. Sürekli derslerim kötü, sınavlarım kötü. Üniversiteye de giremedim. Ondan sonra işe giremedim. Ee, ailemle aram çok kötü oldu. Sürekli konuşmuyordum onlarla. Muhabbet etmiyorduk, hiç vakit geçirmiyordum.
Evet.
Ondan sonra param da bitti. Param bitince artık oyunu bırakmaya karar verdim.
Haliyle artık
İyi ki bırakmışım.
ben seni tebrik ediyorum. Buradan da mesajımızı verelim. Her şey kişide bitiyor arkadaşlar. Asla oyunları kötülemiyoruz. Oyun orada duruyor. Oynayıp oynamak tamamıyla sizin düşünceniz. Free to play oyunlar e, bahsettik. Be, oynanması bedava oyunlar. Fakat içerik ilerledikçe, seviyeler atlandıkça ihtiyacınız olduğundan dolayı gerçek parayı dijital paraya çeviriyorsunuz ve çok fazla vakit harcıyorsunuz. Siz siz olun, her şeyi kararında yapın ve bu tür e, sorunlar yaşamayın. Ben tekrar arkadaşıma geldiği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İnan birçok oyuncunun burada e, temsilcisi oldun. Umarız böyle şeyler yaşanmaz ve bu programı izleyen arkadaşlarımız, böyle mağduriyet yaşayan arkadaşlarımız varsa kesinlikle kendilerine bir çeki düzen versinler diyorum.
Aynen alt üstü oyun ya.
<laughs> Evet sevgili e, Teknomarket izleyicileri, oyun bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bize ulaşmak istiyorsanız teknomarket et beyaz t v nokta com nokta t r adresine e-postalarınızı gönderebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi oyunlar.